Arkadaşlar biraz e, evden bahsedeyim. Sistemi nasıl, enteresan. Ee, nasıl inşa edilmiş filan ondan biraz bahsedelim. Evet, bu evin özelliği bin dokuz yüz otuzda yapıldı. Buradaki göl üzerine inşasına izin verilen tek ev. O da ruhsatı çok eski aldığı için. Yani bundan sonra kimse gölün üzerine ev yapamaz. O yüzden evler daha e, arkada, diğer evler sadece iskele kurulmasına izin veriliyor. Evin sistemi ne anlatayım biraz. Bu evin su ihtiyacı gölden geliyor. Gölün içerisine uzanmış boru var. O borudan pompa sayesinde çekiliyor. Burası pump house, yani suyun gölden çekildiği yer. Su çekiliyor. Burada depoya geliyor. Depoda filtreleniyor. Filtreden geçiyor. Ee, eve aktarılıyor. Bu su tabi sadece banyoda, duşta ve mutfakta kullanılıyor bulaşık için. Yani bu suyu kesinlikle içmiyoruz. Hatta kahve falan da yapmıyoruz. Sadece temizlik amaçlı kullandığımız su. Ee, tuvalet olayını anlatayım. Şu gördüğünüz boru, siyah boru, tuvalet borusu. Bu geliyor buradan böyle. Bu benim arabanın altında depo var. Lağım deposu bu depoya geliyor. Bu depoda birikiyor. Bunları ondan sonra çağırıp vidanjörle çektiriyoruz. Yani depo büyük olduğu için iki üç senede bir filan çekilmesi gerekiyor. Öyle çok e, çekilmesi gereken bir durum yok yani sürekli. iki üç senede bir. Bu gördüğünüz tüp, büyük tüp, propane gaz, yani ne derler, mutfak gazı. E, ocak ihtiyacını, ocaktaki gaz buradan geliyor. Bunu da tabii e, çağırıp değiştiriyoruz. E, bittikçe ki e, yani bayağı büyük bir tüp. Belki normal on beş tane tüpün boyutunda, büyük tüp boyutunda bir şey. Yani bu da sürekli değiştirme ihtiyacı olan bir şey değil. Elektrik dışarıdan geliyor. Bu şekilde. Burası giriş.
Burası giriş. Bu dak yeni yapıldı. Yani bu ağaç kısım. Yerler. Evin etrafından dolaşalım. Burada klima var. Ee, ısıtma hem soğutma hem ısıtma yapıyor bu. Isıtma da bu şekilde sağlanıyor. Evin arka kısmı bu. Bu ilk pencere oturma odası. Burası yatak odası bu pencere. Burası yatak odası. Bu pencere banyo. Evet, evin arka kısmı bu şekilde. Evet, bu şekilde. Burada herhalde on beş yirmi tane filan ev var. Şu arkamda. E, yol üzerinde bu evler e, hepsi şahıs evleri. Burada otel, pansiyon gibi bir şey yok. E, bu evlerde oturanlar da hemen hemen hepsi <laughs> emekli insanlar. Emekli olup işte e, burada emekliliğini geçiren insanlar. Yani e, hemen hemen hepsi de zamanında para kazanan tipler, yani normal e, orta sınıf filan değil. Çünkü pahalı, yani denize, göle yakın olduğu için evler pahalı genelde şeyler. Yani mesela o arkada beyaz bir ev var, geçen de gösterdim. Büyük, onun sahibi emekli e, bir başhekim burada hastanede. Hemen önünün yanındaki başka bir doktor. Bir tane arkada var, o da New York City'den. O da e, Goldman Sachs'tan eski bir finansçı. <clears throat> Burası böyle. Burada bir de şöyle bir şey var. Burada yani hırsızlık, mırsızlık böyle bir şey olmaz. Mümkün değil. Burada herkesin her şeyi dışarıda. Yani adam arabasını bile kilitlemiyor. Anahtarı üzerinde. Bakın bizim kayakingler orada. Kayaklar. Burada herkes her şeyi dışarıda bırakıyor bakın. Olta takımı, ne bileyim ben, kayaking şeyleri herkesin dışarıdadır. Yani öyle evine taşıma falan yok. Mesela adamın iskelesi bu. Adamın evi yukarıda. Bu da mesela emekli doktor. Şu anda bal işiyle uğraşıyor. Bal satıyor. Ee, kendisi yapıyor, arıları var. Oradan bal alıyorum ben bazen. Karısı da e, emekli finansçı galiba. Yani dediğim gibi emekli insanlar.
Evet. E, yani burası insanların emekliliğini geçirdiği, belki işte son zamanlarını geçirdiği yer. Yani herkesin aslında amacı para yaptıktan sonra ne yapacaksın? Sessiz sakin bir yere gidip orada artık emekliliğin tadını çıkartıp son günlerini böyle mutlu, huzurlu bir şekilde geçireceksin. Yani dünyanın her yerinde sanırım e, amaç bu. Para kazanıp rahat etmek, rahat etmeye çalışmak filan. Balık tutulur burada. İnsanlar balığa çıkar. Ondan sonra gelirler, gölde yüzerler. İskelede muhabbet ederler kendi iskelelerinde falan filan. Yani böyle keyifli vakit geçirip dünyadan mümkün olduğunca işte zevk alıp faydalanıp ondan sonra adios amigos deyip dünyaya veda etmek. <laughs> Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bol şans.